Selamünaleyküm kardeş. Gene geldik Sweet Bonanza'dayız ama bu sefer normal Sweet Bonanza. bin x'i içimizden geçti valla. bin liradan başladık babacığım. Bakalım bugün neler yaşayacağız. Babacığım normal Sweet'te taktik belli. Parayı buluyoruz birazdan. Hop. İyidir iyi. İlk el vermedi iyi. İlk el veren oyun sikiyor baba. Taktik belli baba. Katlaya katlaya gideceğiz ya. Girişler bin iki yüz, herkese bol şans. Ay. Hadi oğlum bugün cuma. Akşama eseriz. Para lazım. At lan güzelle bir X. Hop. Ama böyle de olmaz yani. Gel geç mi oynuyoruz burada baba? Erikler. Bilmedim. Hadi lan kardeş. Kötü. Vallahi kötü. Girişler bir altı yüz baba, herkese bol şans. Vallahi götümüz kalktı ha. Bugün parayı bulacağız diye daha beter düşürmeyin. Lan hadi lan. Abi bu ne bu? Amına koyayım dedik minik sikür, bu mu sikür, ne yapıyor? Anlaşmalı mısınız lan, hedef ben miyim? Abi bir şeyler de yapman lazım ama. At lan buraya güzel bir X. Yapıştır lan. Yaparsın lan gerekeni. Amına koyayım iki X bile atmadı.
Devam et oğlum. Üzümler mavile. Ya tam böyle diyoruz güzel bir şeyler olacak. X gelmiyor. X gelse para gelmiyor. Erikler. Karpuz mavi kare. İndir lan o karele. Lan be güzel güzel. Güzel para. Para veren altın bulsun. Hop. Erikler. Erik üzüm. Babacım bir altı yüzde takılı kalırız. Bundan sonra yükseltmeye gerek yok. Güzel para başlangıçta. İnşallah devamında da verir. Ana patlamadı lan hiçbiri. Karpuz, muz. At lan buna işte güzel bir X. Abi atmıyorsun ama bak böyle ellere. Ananı sikim elli X. Ya elli X'te bu yapılır mı? altı lira elli X atsam ne olur? Atmasam ne olur? Göt. Lan bir defa da sövdürmeden adam akıllı güzelce ver ya. <coughs> Vallahi susuyorum. Bu cuma günü bana sana küfür etmek istemiyorum. Güzel para, güzel para. Vallahi götüm kalktı galiba. Girişler iki K babacığım. İnşallah sikilmeyiz. Herkese bol şans. Ver parayı gidelim. Ver abi bu el gidelim. Karpuz. Muz mavi. Mavi. At oğlum güzel bir X. Yapma bunu, yapma bunu. Vallahi oyun çok tehlikeli bir hal aldı. Baştan para verdi hem artı verdi. İnşallah devamında da verir. Bir cümle ara içinde ne kadar çok verir kullandım. Vermezsen alan sikim. Allah Allah! At oğlum lan güzel bir X. Şanına yakışır lan bir yüz X buraya. Ananı sikim. Güzel para. Güzel para. Yani artı beş. Ürkütmeye başladı oyun beni vallahi.
Karpuz mavi. Mavi. Elma üzüm. Hadi gülüm. Üzümler, karpuzlar. Erik karpuz. Karpuz. At oğlum lan bir X daha. Güzel bir X at ya. Üzümler. Devam abi ikiden. İkiden devam. Geliyor. Para geliyor para. Hissettim şu an para akıyor. Para akışı gerçekleşiyor. Üzümler. Erik. Mavi. Olur mavi. Mavi de yapaydın iyiydi. üç x ne ya abi ne ya? üç x ne ya? Vallahi mındar tadı veriyorsun bazen ya. At lan buraya. Yapıştır lan buraya güzel bir X. Muz. Kötü. Güzel para. Allah bereket versin. Devam abi ikiden. İnanıyorum. O el bu el abi. Hadi lan. Alem göt olmuş ya. Resmen göt olmuşsun ya. Amına koyayım böyle el mi olur ya? Girişler iki dört yüz babacım. Herkese bol şans. Oyun bize çok kötü gel gel yaptı vallahi var ya. Sikmese iyi. Sikmese iyi abi. Ver bu el gidelim. O el bu el. Muzlar.
Aba devam edeydin iyiydi be. Vallahi devam edeydin iyiydi. Karpuz. Erikleri de indi. Erik erik. Vallahi var ya içimizden geçti galiba oyun. Sizi de uyandırım. Ağzını attırım. Ya elli x'i boşa attın ya. Alanının namına sok. Girişler iki sekiz yüz babacım. Korkanın çocuğu olmaz, herkese bol şans. Verecek, o parayı verecek. Maviler. Abi parayı da yükselt bari ya. Hop. At oğlum artık. At o güzel X'leri ya. on beş x'ten fazlasını göremedik. Ne göt bir oyun çıktın sen ya. Muzlar. Muz erik. Götü delik. Atmayanın anasını sikeyim. yirmi beş x attı vallahi. Güzel para. Güzel para hocam. Elaniko. Devam et lan. Bu X'e razıyız ama devam et be. X güzel. X güzel hocam. Allah bereket versin. Para da idare eder. Babacım girişler üç K, herkese bol şans, götümüz tavan. Göt tavanda. Ben size söyleyeyim. Ya koparılacağız ya koparacağız baba. Hadi gelmen de lazım. Muzlar. Vallahi çok kötü girdi. Sesim bile çıkmadı ya.
Lan ver bu el gidek be. Vallahi ya. Daha cumaya gideceğiz bak. Para da atacağız. Sevap işlememiz lazım. Ver bize bugün. Bize ver abi, ver bugün para ver. Para para. Maviler, üzümler. Karpuz. At oğlum güzel bir X at. Hadi. Vallahi sen tam bir götmüşsün ya. Bu nedir abi, bıktık ya. Babacım son. Verir ya da alır. Ondan sonra benim kumarım biter. Muzlar. Kare erik. Kareler. Erikler maviler. Muz devam et lan. Ama X da orospu çocuğu X X. Sevinemiyorum ki abi, X gelmiyor ki ya. Vallahi moralim çok bozuk ya. Şuna bak, buna X atmıyor ya. Erikler. Hop. Gen artı beş. Maviler, karpuzlar. Karpuz erik. Erik elma. At oğlum at artık ya. Ananı sikim üç x attı ya. Babacım benim kumarım burada biter. Güvenli sitelerin linkini yoruma bırakıyorum. Herkese bol şans.